Efe oynamıyor.
Ne oynamıyor? Seninle mi oynamıyor?
Evet, antrenman yapıyor.
Antrenman mı?
Sen hep gol atıyorsun. Ben atmıyorum ki.
Aa, seni oynatmıyor mu? Peki bir şey diyeceğim. Efe, evin içinde topla oyun oynanır mı oğlum? Anneciğim topla oynanmaz ki Efe.
Anne evde oynanır.
Hayır Emir, evde oynanmaz. Bu topla evde oynanmaz. Bu top dışarı topu. Bununla evde oynamamalısınız.
Bak biz şöyle oynuyoruz. Emir gel ortaya geç lan.
Nasıl?
Böyle oynuyoruz.
Peki bir şey diyeceğim. Bu topla oynamak yerine ben size bir çare bulsam, başka bir şeyle oynasanız.
Mesela. Tamam.
Olur mu?
Olur.
Ama kabul edeceksin.
Ne?
Getirdiğimle oynamayı. Anlaştık mı?
Anlattık.
Anlaştık mı?
Anlattık.
Tamam. Bekleyin. Hem de bugün evde halılar da yok. Size çok süper bir şey bulacağım. Neredeydi? Neredeydi? Burada mıydı? Değil. Burada yok. Burada. Heh! Buldum.
Efe.
Futbol heyecanı her yerde yaşa. Size havalı top buldum. Nasıl? Ne dersin?
Ben Efe'ye sürpriz yapacağım ben.
Hadi Efe'ye sürpriz yap bakalım.
Efe baksana sürpriz aldım. Bakayım. Bununla mı oynayacağız?
Evet, bununla oynayın. Hem de hiç zarar da vermez. Ha?
Tamam.
Tamam. Çıkart bakalım.
Efe'ye sürpriz yaptık.
Evet. Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Tamam.
Aa, bunun biraz canı da şey.
Bir şey diyeyim mi sana bak. Sanki bu da zarar verirmiş gibi hissettim ama.
Vurma vurma. Emir ileriye geç, ileriye geç, ileriye.
Bak burada daha da güzel. Bak orada daha da iyi gidiyor bu.
Bir dakika.
Bak bir dakika dur bir bak şimdi bak. Bak burada daha iyi. Gördün mü? Emir gel. Efe. Dikkat et anneciğim.
Al. Ver bunu, atma.
Nasıl, bu daha iyi değil mi?
Evet de bu yavaş gidiyor.
Efe daha nasıl gidecek? Siz bununla oynarken ne hazırlıyorum?
Ne?
Kahvaltı gelsin mi?
Evet.
Tamam. Ben de gideyim kahvaltı hazırlayayım.